Ee, aslında T Y T'den çıkınca mutluydum. Ben on birinci sınıfta dershaneye gittim, on ikinci sınıfta gitmedim. yüze çıktı. Maksimum yüz on üçü gördük M S'de.
Ama sen zaten çok detaylı çalışan bir öğrenci.
Konu anlatımları bence çok yeterli ve
İpek'in çok güzel kanal seçimleri vardı arkadaşlar.
disiplinli çalışmak. Yani
Neden bana başvurdun?
ama çok verimli bir yıl oldu.
<laughs> Değil mi? Herkese merhaba. Bugün karşımda öğrencim İpek var. İpek T Y T'de bin dokuz yüz, A Y T'de de on üç bin yaparak istediği bölüm olan Bezmialem Tıp Fakültesi'ne yerleşti. Biz de bugün bu videoda kısaca bir sohbet edeceğiz. Size de yararlı olacağını düşünüyoruz. İpek'cim hoş geldin. Nasıl bir duygu istediğin bölüme girmek?
Hoş bulduk. Hem çok güzel. Ben tıp istiyordum zaten. Ee, memnunum şu anda. İstediğim gibi oldu.
İstediğin gibi oldu, evet. Peki sınavdan çıkınca ne hissettin?
Ee, aslında T Y T'den çıkınca mutluydum ama A Y T'de birazcık soru işaretlerim vardı. A Y T, e, matematik kısmından sonra fene geçmek beni biraz bocalattı. O yüzden A Y T'den çıkınca pek mutlu değildim ama T Y T'den çıkınca iyi hissediyordum.
Ve T Y T neti, yani T Y T sıralaman A Y T'ye göre çok daha iyi ve aralarında çok ciddi bir fark var.
Evet.
Evet.
A Y T'de şey, e, biraz heyecan yaptım. Özellikle matematikteki soruları ilk defa görünce ve hani son zamanlarda full'e yakın netler yapıyordum. E, bu durum beni çok gerdi. O yüzden çok iyi geçmedi. A Y T matematik iyi geçmeyince bu da fene yansıdı. Ve A Y T'de biraz aksilik yaşadım aslında.
Evet, öyle oldu. Ama önemli olan tabii ki istediğin bölüme gitmek. Mezuna kalmayı düşündün mü diye soracağım. Bir ara hocam mezuna kalsam mı acaba bile dedin.
Evet, mezuna kalmayı çok kısa bir süre düşündüm aslında. Çünkü şey, benim bilgi eksiğim yoktu. Daha çok, e, heyecandan kaynaklanan bir sorun yaşamıştım sınavda. Çünkü T Y T ile A Y T'de bu kadar bilgi farkı olamaz zaten.
Evet.
E, o yüzden vazgeçtim. Çünkü mezuna kalmak bence zor. E, iyi bir psikoloji istiyor. Çünkü çevrendeki herkes üniversiteye giderken yalnız kalıyorsun.
Tabii.
E, o yüzden vazgeçtim. Çünkü aynı istediğim bölüm geliyordu.
Evet, aynen öyle. İyi yapmışsın. Ee, o yüzden senin adına çok mutluyum. Sonuçta istediğin bölüme gittin. <laughs> Şimdi gelelim sürece. Yazın, yani on birin yazında ne yaptın ve ilk T Y T denemeni ne zaman çözdün?
Ben on birinci sınıfta dershaneye gittim, on ikinci sınıfta gitmedim. Ee, on birinci sınıf sürecinde T Y T matematik, geometri ve Türkçeyi görmüştük. O yüzden, e, on birin yazında ben fen ve sosyal ağırlıklı çalıştım. E, sosyalden sadece coğrafyaya baktım. Ama fende bütün derslere çalıştım. E, bir de on bir tekrar yapmıştım. on ikiye başlamamıştım. Ama on birinde hepsini bitirememiştim. Tabii biraz daha kısa, hızlı soru üzerinden bir tekrar olmuştum. T Y T denememde on birinci sınıfta çözdük diye hatırlıyorum. Ee, Bir ara Karekök'ün bir denemesini doksan yapmıştım. Ama çok sık çözmediğim için tam bir net hatırlamıyorum. Ama genelde ben doksan netlerle başladım. Hep o civarda gitti. yüze çıktı. Maksimum yüz on üç gördük M S Ü'de. Şey, e, çıkmış M S Ü'de.
Evet.
Ama yine her zaman doksan yüz bandında olan bir öğrenciydim.
Evet. Yani yüz onları birkaç defa gördük ama genel olarak yüz bandındaydı.
Evet.
T Y T çalışman kısa sürmüştü zaten. T Y T'de çok konu eksiğin yoktu senin. Genelde soru üzerinden gittin. Ee, şöyle sorayım. En çok zorlandığın ders hangisiydi T Y T'de?
E, fende zorlanıyordum aslında. Fizik olabilir. Yani fen, T Y T fen yükseltmem bayağı uzun zaman aldı.
Ama sen zaten çok detaylı çalışan bir öğrenci.
Evet.
Yani İpek, mesela ben İpek'e bir konu veriyordum. Ee, diyelim ki işte sistemler, ama İpek sistemleri gayet iyi biliyor. Tekrar veriyorum. İpek bir hafta boyunca mesela sindirim sistemi çalışıyordu. Ama nasıl çalışıyordu? Her işte YouTube'dan dinliyordu. Kendi konu anlatım kitabından çalışıyordu. Bir de M E B kitaplarından tekrar ediyordu. Yani üç defa <laughs> tekrar etmese içine sinmiyordu.
<laughs>
Çok detaylı çalışıyordu yani gerçekten e, güzel çalışıyordu. Peki biyolojiye girmişken T Y T biyolojide en çok beğendiğin kaynak hangisiydi?
Tamam, e, Paraf Yayınları'nın T Y T biyolojisi olabilir. E, biraz daha zor bir kitap. E, güzel soruları vardı.
Hı hı. Peki gelelim kimyaya. Kimyayı nasıl hallettin? T Y T kimya.
E, T Y T kimyada da aslında çok fazla sorun yaşamadım. dokuz ondan bildiklerimle bir de YouTube'dan izlemiştim. E, o şekilde ilerledim. Kimyadan da Aydın'ı beğeniyorum.
Aydın. Tamam. Fiziği de soralım. Fizikte hangi kaynağı beğeniyordun?
E, fizikte bence en güzel Nihat Bilgin, özellikle T Y T A Y T denemeleri çok güzeldi.
Evet.
O şekilde.
Bir de İpek sen on ikide hem evdeydin hem okula gitmedin ve bu hiç özel ders de almadın, kimseden yardım da almadın ve bu süreci evde YouTube üzerinden götürdün. Şimdi evde olup ders çalışan, işte kimisi maddiyattan dolayı dershaneye gidemeyen, kendi tercihi dolayısıyla da dershaneye gidemeyen bir sürü öğrenci var.
Evet.
Yani güzel bir sistemle bu süreç YouTube'dan çok da güzel bir şekilde ilerliyor, değil mi?
Evet. Ee, ben canlı dersler başladığında o düzensizlik benim pek hoşuma gitmemişti. Bir de e, canlı dersleri YouTube'dan daha az verimli bulmuştum. Çünkü hani e, çok benzer ama hızlandırma seçeneği yok. E, soru sormak da çok mümkün olmuyordu kalabalık ve kısa süreli bir ders olduğu için. O yüzden YouTube'a yönelmiştim. O şekilde de devam ettim. YouTube'daki konu anlatımları bence çok yeterli ve hani, e, çok fazla güzel kanal var. Az bilinen, popüler olmayan. Ben onları keşfettim bu yıl içinde hep. E, onlarla
Evet, şimdi ona geleceğim. İpek'in çok güzel kanal keşifleri vardı arkadaşlar. Mesela ben bir kanal söylüyordum. Tamam, ona bakıyordu. Sonra e, ertesi gün beni aradığında diyordu ki hocam bir kanal buldum. Bu kanal çok güzel. Bakıyordum ki gerçekten çok güzel bir kanal. Böyle her dersten birer iki ikişer tane söyleyelim mi? Mesela matematikte En beğendiğin kanallardan ikinci, ikisi neydi?
Eyüp Bey kanalı konu anlatımı olarak çok iyiydi. Bir de ben sene içinde K A F, evet, K A F serisini kullanmıştım.
Bir de soru çözümü.
Ee, konu anlatımında hem Eyüp Bey'den hem de K A F'tan ilerlemiştim. Soru çözümü olarak da mesela Vine Team var, e, Matematiğin Fatihi var, e, Anıl Hoca ile Matematik var, İlker Hoca Matematik var. O kanallarda tekli soru çözümleri paylaşıyorlar. Yani onlar çok güzeldi.
Evet. Kafa, kafa geleceğiz. Yalnız e, kafa öğrencilerin çoğu bilmiyor ama şöyle bir şey var. Temeliniz yoksa, orta düzey bir kitap bitirmediyseniz kaf size zor gelebiliyor. Yani e, ilk, ilk testleri kolay ama gittikçe testler zorlaşıyor. E, o yüzden bir temelinizin olması lazım kaf serisini almanız için. Şimdi fizik, evet gelelim fiziğe.
Evet.
Fizikte hangi kanalları dinliyordun?
Fizik, e, Fiziklen kanalı var. Onu en çok beğendiğim kanal oydu. E, kimyada Levent Özdede ve Paraksilen Kimya. Biyolojide de Cici Biyolojici.
Evet, onlar da güzeldi. Aynen. Şimdi T Y T'yi bu şekilde hallettik. Geliyoruz A Y T matematiğe. Türev, integral ve limiti evde tek başına kendin çalışarak hallettin.
Evet. E, K A F aslında o.
E, A Y T, onu da kaftan ilerlemiştik. Peki e, kaf dışında ne çözmüştün?
Hem e, Acil, üç D, üç dört beş bu kitapları sene içinde de T R T'de de kullandım. Başka branşlarda da kullandım. Yani o kitapları önerebilirim. Apotemi.
Peki fizik, A Y T fizik,
E, A Y T Fizik'te de yine Nihat Bilgin'le Aydın'dan ilerledim en çok.
kimya?
E, o şekilde. Kimyada şey, e, Bizim Kimyamız kanalının kitabını kullanmıştım. Konu anlatımlı bir kitaptı. Aydın'ı kullandım bir de.
Tamam. Peki sence bu süreçte seni başarıya götüren en önemli şey neydi?
Disiplinli çalışmak. Yani e, çok üzgün olsam da, çok kötü bir şey olmuş olsa da ya da çok mutlu olduğum bir şey olmuş olsa da sürekli çalışmaya devam etmek. Ben hep yedi saat civarında çalıştım. Hani en fazla bir süre dokuz on gibi yaptık ama genelde hani yedi dokuz aralığında bir çalışma süre, sürecim vardı. Hiç on, on bir, on iki o saatleri yapamadım. E, sürdüremezdim de yapabilmiş olsaydım bile. Hani o yüzden e, erken başladım ve hep çalıştığım için bu süre bana yeterli geldi. Ve o süreyi iyi doldurmak da bence başarıya götürdü beni. Hani sınavda elde edemedim ama e, T Y T kısmında ve M S Ü'de istediğimi elde edebildim.
Kesinlikle öyle.
Hani aynı çalışma sistemini uyguladığım için arkadaşlara rahatlıkla tavsiye edebilirim.
Ee, az çalışıp disiplinli çalışmayı mı?
Evet.
sekiz, sekiz saat az değil. Genelde hep sekiz saat bandında gitti. Son iki ay kala dokuzları falan gördüm.
Evet. Ve verimli.
yedi sekiz saat de az, az değil. Peki İpek'ciğim, koçluğun sana kattığı avantaj neydi? Zaten düzenli ve disiplinli bir şekilde ders çalışan bir öğrenciydin.
Evet.
Neden bana başvurdun? <laughs>
Hocam, e, bence doğru yönlendirme çok önemli. Yani e, çalışıyorum ama nasıl çalıştığımdan tam emin değilim. Çünkü bu süreci ilk defa yaşıyorum. Mezun değilim. E, okulla da gitsem bile rehber öğretmenimle de iletişim halindeydim ama hani çok fazla öğrencisi olduğu için birebir ilgiyle tabii ki aynı olmuyor. Hani sizin beni birebir takip etmeniz ve doğru yönlendirmeleriniz ve o süreçte de yalnız olmadığımı bilmek bence en önemli katkılardandı.
Yani İpek'le çalışmak gerçekten inanılmaz zevkliydi. Ee, kendinden emin olduğu için, çünkü bir altyapısı var ve düzenli bir çalışma periyodu hep varmış hayatı boyunca. Ee, benim yaptığım programlara her zaman hocam şunu da eklesek mi? Hocam şunu şöyle mi yapsak?
Hı.
Hocam bunu böyle mi yapsak? <laughs> Hep böyle bir çatışma halindeydik.
Evet.
Değil mi?
Ama çok verimli bir yıl oldu.
Evet, çok verimliydi gerçekten. Yani senle çalışmak, diğer öğrencilerimle de çalışmak çok güzeldi yani. Hala da görüşmeye devam ediyoruz. Bitmedi.
Evet. <laughs> Bitmesin.
Peki A Y T'de en yüksek netin neydi?
Tam otuz dokuz olabilir.
Peki fende?
E, fen birazcık daha düşük kalıyordu hep ama onda da hani daha kolay denemelerde bir otuz sekizi görmüştüm diye hatırlıyorum. Ama fen matematiğin hep biraz daha altındaydı.
Evet. Peki pişmanlığın oldu mu hiç bu ders çalışma sürecinde? Şunu yapsaydım daha iyi olurdu dediğin bir şey oldu mu sınavdan sonra düşününce?
Şöyle, ben birazcık endişeli biri olduğum için eğer dışarıda denemelere girseydim ve deneme e, kendimi alıştırabilseydim e, benim için daha iyi bir sınav deneyimi olurdu mutlaka A Y T kısmında özellikle. Yani o kaygımı yenemedim ben. Kaygımın üstüne gitmek de istemedim hep endişe duyduğum için. İşte dışarıda denemelere girmek bence çok önemli.
Evet. Aslında girdin ama yeterli olmadı. Okulunkine gidiyordun. Bir de e,
Evet. O da olduğu için okulda da çok sık yapılamıyordu. İşte bir hasta olunca deneme iptal oluyordu. İki hafta olamıyorduk falan. Bu bir düzensizlik de e, sorun yarattı. Ben de kaçtım açıkçası.
peki. <clears throat> Ders çalışırken en iyi yaptığın şey neydi İpekciğim?
Bence o işte masaya oturduğum süreyle kalktığım e, zaman arasını çok iyi değerlendiriyordum. Yani o altmış dakika masada oturuyorsam o altmış dakikanın gerçekten hakkını veriyordum. Yapmam gerekenleri bitiriyordum. E, gerçekten iyi öğreniyordum. Yani konuları özümsüyordum. Hiçbir zaman ezberlemedim. Hep mantığını çalıştım. Fizik formüllerini de sizinle hep konuşuyorduk zaten. Ben hep mantığını, sorularda tek tek onlarla uğraşıp mantığını çıkartıyordum.
Evet.
Yani ezberci olmamak, o verimli çalışmak diyebilirim.
Evet. Konuyu tamamen özümseyip bu konu tamamdır derdi ve sonra soru çözmeye geçerdik.
Evet.
Aynen. Ama e, evet YouTube'dan ilerledin ama şimdiki öğrencilere bakıyorum. E, şöyle bir algı var. Sen de aynısını düşünürsün. YouTube'dan ders izlemeyi ders çalışma olarak görüyorlar. Ve Bıraksan on saat boyunca video izleyebilirler. Ama soru çözmeye gelince bir bakıyorsun ki otuz soru bile çözememiş, çözmemiş daha doğrusu çözmek istememiş.
Evet.
Soru çözemeyince dersi bırakıyor. Dersi bırakınca tekrar başa dönüyor ve YouTube'a gidiyor tekrardan. Tekrar başka bir hocadan tekrar ders gidiyor. Bunun nasıl önüne geçebilirler sen? Onların gözünden onlara ne söylemek istersin?
Yani aslında e, YouTube'u bir dershane, okul gibi düşünebilirler. Hani nasıl ki bireysel çalışmamıza okul süresini katmıyorsak YouTube çalışmasını da aslında tam bir çalışma olarak görmemeliyiz. Orada konuyu öğreniyoruz. Sonra bizim onu kendimiz e, konuyu öğrenebilmek için pratik yapmamız lazım. Bireysel soru çözümü o yüzden çok daha önemli. E, konuyu öğrenmemizi sağlayan şey aslında soru üzerindeki kendi denemelerimiz. Hani soru çözüm videosuyla kendiniz soru çözdüğünüz zaman da fark edersiniz aynı etkiyi yaratmıyor. O soruyu kendiniz kaleme almadan denemediğiniz sürece yapamıyorsunuz. O yüzden bireysel çalışma her zaman daha önemli.
Kesinlikle öyle. Yani e, mesela sekiz saat çalıştınız, beş saati YouTube videosuna gitti. Size kalan bireysel çalışmanız aslında üç saat. sekiz saat değil.
Evet.
Yani orada konuyu öğreniyorsunuz. Evet ama bireysel çalışmanızın üstüne eklenmiyor arkadaşlar. Ona da çok dikkat edin lütfen. O da çok önemli. Bir de şimdi hala Covid devam ediyor. Ee, önümüzdeki zamanlar ne gösteriyor bilmiyoruz. Belki yine kapanmalar olacak, okullar kapanacak. Hiçbir fikrimiz yok. Bu Covid döneminde evde tek başına olmayı nasıl sağladın? Yani o ders çalışma isteğini, ders çalışma motivasyonunu nasıl götürdün sınav anına kadar?
on birinci sınıfın ikinci dönemindeyken e, Covid başladığı için aslında ben on ikinci sınıfta alışmak zorunda kalmamıştım. on birde başlamıştı bu süreç benim için. İlk başlarda iyiydi. Hani evde çalışmam iyi gidiyordu. E, Nisan'a tekabül ediyordu o zamanlar ve hani T Y T netlerim de iyiydi. doksanın üstüne çıkarmıştım. T Y T fen çalışıyordum. Ama sonra e, biraz sıkıcı bir hal almaya başladı Temmuz'a doğru. Hani okullar hiç açılmayacak mı acaba soruları da başladı. O zaman e, koçluk, koçluğa başlamıştık biz yaz sürecinde de. Ondan sonra sizinle ilerlemek benim için daha faydalı oldu açıkçası. Ama eğer koçluk almayacak öğrenciler varsa onlar da kendi iç disiplinleriyle bunu sağlayabilirler. İşte on ikiye kadar şu kadar saat çalışacağım diye kendilerine bir hedef koyup onu tamamlayabilirler. Hedeflerini tamamladıklarında kendilerini ödüllendirebilirler. Böyle bireysel motivasyon ihtiyaç duyabilirler.
Evet. Arada hedeflerimize ulaştığımızda işte film partisi, kitap okuma partisi falan yapıyorduk. Güzeldi ya, ne kadar güzeldi.
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi İpek'le bir anım var benim. Ee, şöyle, e, İpek gerçekten düzenli ve disiplinli, disiplinli çalışmayı seven bir öğrenci. Ee, tabii YouTube'da da çok fazla bilgi birikimi olduğu için Sizin verdiğiniz programı mesela başka şeyler bazen aklını çelebiliyor. Dedi ki hocam ben bu programı yapmak istiyorum dedi. Tamam dedim, yapalım. İşte bir hafta iki hafta geçti. Ee, işte denemelerin yükselmesi gerekiyordu. Neyse denemeler sabit kaldı. Sonra iki hafta sonra dedi ki hocam tamam ben artık size teslimim. Siz ne diyorsanız onu yapacağım.
Evet.
Ama sonra da denemelerin yükselmişti. O yüz bandına çıkmayı oradan sonra yapmıştık. Tabii doksan bandında takılı kalma uzun sürüyor arkadaşlar. Siz de eğer e, doksan bandında takılı kalırsanız bu süreç biz biraz uzun sürebiliyor. Çünkü konu eksiğiniz bitti. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Ama bir anda da yükseliş yapabiliyor. İpek'in öyle olmuştu.
Bir anda sıçrama olmuştu.
Evet, ondan sonra da öyle gitti. Çok seviyorum seni İpek'cim gerçekten. Ee, tekrar da teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Şimdi son olarak da Y K S'ye girecek olan arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Ee, çalışmayı hiçbir zaman bırakmasınlar, pes etmesinler. Her koşulda, her durumda çalışmaya kendilerini adapte etsinler. Bu uzun bir süreç ama e, sonu güzel oluyor. E, çalışır, çalışanlar için sonu güzel oluyor. E, hep o sonu düşünüp kendilerini motive edebilirler. Kendilerini nerede görmek istediklerini hayal edebilirler. Çok faydalı oluyor çalışmaya devam etmek açısından.
Şimdi biz ortalama bir yıl çalıştık, on bir on iki ay çalıştık. Ama totalde bu bir yıl içinde on gün bile mola vermedim. Az çalıştığı zamanlar oldu evet ama bir, her gün az da olsa e, kendini iyi hissetmek için çalıştı.
Evet.
Ve başarısını da çalışmanın karşılığında aldı. Hani canım ders çalışmak istemiyor diyen arkadaşlar oluyor ya, hala çalışmaya başlamayanlar, canım ders çalışmak istemiyor diyen arkadaşlar, e, çalışmak zorundasınız.
Evet.
Bu şekilde benim söylemek, sormak istediklerim bunlar. Senin ekstra eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok hocam.
Tamam. Sana çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra artık hayat senin için yeni başlıyor. Ee, uzun, keyifli ama yorucu bir maraton. Ee, bizzat ben yaşadığım için, sen de abinden dolayı bildiğin için.
Evet.
Ee, bundan sonra artık seni daha iyi yerlerde, hedeflerine ulaştığın noktada göreceğimize inanıyorum ben. Çok başarılı bir hayat senin olsun. Olmadı ya.
Teşekkür ederim hocam.
Ne demem lazımdı dur İpek. <laughs> Bundan sonraki hayatında da başarın daim olsun.
Teşekkür ederim hocam. İyi ki yollarımız kes- kesişmiş.
Aynen, iyi ki kesişmiş. Seni çok seviyorum. Kendine çok çok iyi bak. Öpüyorum seni.
Ben de hocam, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.